Eğleniyor muyuz? Ben kırıyorum o zaman hocam. Kırdım.
Evet. Umut Bey, Fatih Bey'in bu kadar kırıcı olduğunu biliyor muydunuz?
Evet.
Evet, fark ettim.
Bazen damarıma basılınca
Eyvah, eyvah. Siz kırarsanız ben de sizi kırarım.
ama sizde şans var ya. <laughs> Hep de böyle yatarlar yapılsın.
Ortalık çok karışık şu an.
Abi böyle olmaz ama yani. altı üç.
Sizi tebrik ediyorum
Sen gene
Ben
tekrardan geri
ya.
gerçekten yine Konya Ovası'nda <laughs> arabaya park edecek yer bulamadım.
attığınız için. <laughs>
Bu nedir ya? üç iki. Mevzu karıştı.
Mevzu karıştı.
Hiç yardımcı versene bir dakika.
üç iki de hiç olacak zar değil yalnız.
üç iki. Bu arada Alparslan Göktay Bey'in Tavlanın kitabı, şurada nın var. Tavlanın kitabını isimli, Tavla kitabı isimli kitabını bir göz atın, bir alın, bakın. Böyle kıymetli işlere değer vermek lazım yani. Bütün hamleler hepsi yazıyor değil mi burada?
Evet, problemler var, sonra da çözümleri var.
Çözümleri var. Evet.
Ee, sizin düşündüğünüz hamlenin kaçıncı sırada olduğunu görebiliyorsunuz. Doğru hamleyi görüyorsunuz. Mesela bir problem soruyorum orada. Siz A şeklinde oynarım diyorsunuz ama A şeklinde orada kaçıncı hamle, kaçıncı sırada olduğunu, doğru hamlenin kaçıncı sırada olduğunu da görebiliyorsunuz analiz olarak.
Görüyorsunuz. Süper.
Evet.